Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan GTA Vice City ile karşınızdayız. Bugün GTA Vice City'nin en son kaldığımız soygundan devam edeceğiz. Ben şöyle ufaktan başlattım. Bunları aldım, arabaya bindirdim. Buradan hemen yeleğimi alıp videoya devam edelim. Şimdi en son hatırladığınız kadarıyla bir soygun yapmıştık. Yapmayı denemiştik. Ekibi toplamıştık. Her şeyi halletmiştik. Fakat yapamamıştık. Çünkü ilk deneme olduğu için biraz işte soygunda ilk denemeler, hatalar falan filan oldu. O yüzden bugün tekrar soyguna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hop şöyle. Oğlum ve yol verin lan. Tamamdır. Bugün bu soygunu yapıp Malibu görevlerini bitireceğiz baba. Merak etmeyin. Bende bu görev, bende. Hop, oyunun sesleri şu an var ya, iyi geliyor olması lazım ha. Silahım var mı bilmiyorum. Bir aspirini patlatayım. Ananı arıyorum. Aspirin patlatırken çarpmaktan nefret ediyorum ya. Hop, saçımı şöyle düzelteyim. Gene iki tane ard arda kaza olmuş. Vice şehrinde bu ara çok kazalar oluyor. Merak etmeyin, şaşırmayın yani. Gelmişken şuradan parayı mı toplasak lan? Lan oğlum. Bu sefer soygunu yapacağız ve rahatımıza bakacağız lan. Oğlum adam akıllı oynayın da yapalım şu soygunu canım ya. Hadi aslanım benim. Hop geldik. Etrafı gözleyin lan biraz. Gidin lan. Çeteler burada bekliyor. Hop dur bakayım, tamamdır.
Keep driving around the block, okay?
Okay, Tommy, okay.
Etrafı gezin biraz lan. Aç Tommy. Tommy sen de yani kapıyı öyle hileyle açıyormuş gibi yapma. Düzgün aç. Tamamdır. Şimdi başlayalım. Çıtırdan bir operasyona başlayalım. Yeleğimiz de var bugün.
Guys,
Üstte de yelek var.
just as we planned.
Hop. 13. Friday. 13. Friday biraz yanlış oldu gibi. Aynı oradaki şeye benziyoruz. Tommy. Tommy sen de bu silahla ya nasıl soyak ya?
This is a raid! Nobody move!
Herkes de baba silah. Bizde niye revolver Tommy?
Phil, hold down the fort. Wilco, roger that. Come on, Cam, the vault's upstairs.
Tamam hadi üst kata Tommy, hadi üst kata Tommy. Hop şöyle merdivenlerden çık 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 baba. Hop buranın sağındaydı. Bak işte. O ananı sikim, bu güvenlikleri unutmuşum. Sıkma, sakın sıkma amına koyduğumun topu. Bir mermi sıksan sanki öleceksin. Ben de dedim ya bir şey çok basit gelmişti bu sefer. Demek ki güvenlik görevlilerini unutmuşum lan. Baksana 7 zırhımız kaldı. Burada da bir tane vardı. Burada mesela sağa dönünce hop. Basit oyun.
Damn! It's a Flangy 9000. This track.
Buraları zaten biliyoruz.
Or 5 minutes if you could find a manager.
I'll go find where he's holed up.
Tamamdır müdür, ben de merak etme. Müdür geliyorum oğlum, seni karım yapacağım lan. Bekle müdür, bekle.
Bill, things still sweet?
Sure. Everything's real quiet.
Müdürün odası buradan dümdüz gidinceydi. Hop müdür.
You, come with me.
Bak işte arkamda biri var.
Okay, just don't shoot.
Bak benim suçum değil ama bu. Bak müdür önüme geçtin. Ölmek istiyorum ya. Ben öldürün lan. Gel lan buraya, ben öldürün lan. Ben öldürün lan. Atın lan ben aşağı. Hemen buradan aşağı atlayacağız. Direkt göreve gidelim diye. Valla silahımız da zaten cırt. Orada direkt odaya daldık. Ben orada biri yoktur diye bekledim ama müdürün olması bizi zorlattı. Müdürün olması diyorum ya. Orada bir güvenlik görevlisinin olması bizi zorlattı biraz. Bu ekiple bu görevin yapılması imkansız. Harbi diyorum imkansız ya. Malibu kulübünün parasını ben yiyeceğim, bekleyin ya, az kaldı. Şuradan bir 2-3 görevli güvenlik görevlisi verin bize. Hemen geçtik.
I'll drive.
Great! A passenger. Wait till I tell the group about this.
Atlayın lan. Bu dingillo atlayana kadar. Tamamdır. Tekrar aynı taktiği yapacağız. Bekleyin. Hop.
Tommy, Hillary's taking up too much room. I am not.
Oğlum niye indiniz? Hop şöyle dön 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 dön, bas gaza. Tamamdır. Bu sefer bu görevi yapacağız oğlum. Bugün bitecek lan bu görev. Bugün bitmek, dünyanın kurtuluşu buna bağlı. Bugün bu görev bitmeli. Şuradan hop. Şöyle hop, geçemezdik oradan zaten. Hop tamamdır. O ne sürüyordu öyle? Bisiklet sürüyordu zannediyorum. Ona benzettim abi yani. Bu aradan makas hop. Makası çok temiz attık bu arada. Bas gaza. Az kaldı. Bugün bu görev bitmek zorunda ya. Bitecek bitecek. Kurtuluşu yok.
For God's sakes, Bill, stop waving that thing around.
Her seferinde buradan geçerken aynı şeyi söylüyor. Hop hop. Tamamdır. Hızlı geldik ya. Orada ne var lan? Boş bir şey. Taş gibi bir şey. Dur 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 dur, hop durduk. Tamamdır.
Keep driving around the block, okay?
Okay, Tommy, okay.
Hadi Tommy. Tamamdır, hadi Tommy. İleri git lan. Tamamdır. Bas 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 bas. Tommy bas. Lan. Ne, nasıl öldün? Neyden öldü bu? İşte bu benim suçum değildi. Ben o yüzden tekrardan başlatıp geliyorum. Burayı siz tık tık görün.
It's upstairs.
Hop, tamamdır, geldim. Kaldığımız yerden şu an devam ediyoruz. Bakalım, tamamdır. Bu sefer hataya yer yok baba. Buradan mesela şurada karşımda bir tane güvenlik görevlisi. Bakın orada bekliyor. Ben de mouse çok kötü olduğu için, tamam mı? İnmiyor fark ettiyseniz. Tık. Burada da bir tane var, bekleyin. Tamamdır. Bunu da kolundan vurduk. Öldü mü lan bu? Tamamdır, hop. Bakın bu sefer canımız, eleğimiz, hiçbir şeyimiz gitmedi. Bekleyin bekleyin bekleyin. Tamamdır. Şu an gidebiliriz. Gelsene lan. Hızlı ol, hızlı hızlı. Biraz hız ol. Şimdi burada da bir tane sağda var. Hop, bunu da hızlı öldürdük. Hemen geç.
Damn! It's a Flangy 9000. This could take hours to crack.
Bir tane güvenlik görevlisi kaldı şu an.
4 or 5 minutes if you could find the medicine.
O da müdürün odasındadır.
We'll find where he's holed up.
Tamamdır. Ben müdürü bulmaya gider. Hop, buradan koş şimdi, yardır.
Bill, things still sweet?
Sure. Everything's real quiet.
Şimdi burada bir yerde güvenlik görevlisi.
You little whip.
Hop, tamamdır. Bunu da bulduk. Bir tane daha mı? Biri silah sıktı bana. Bakın buraya girmesek araya gitmiştik. Lan oğlum. Bak çık Tommy. Tommy'nin salaklığını ölüyordum az kalsın. Tamamdır. Zırhımız 100.
You're coming with me.
Okay, just don't shoot.
Tamam gel. Lan gel sıkarım ha. Hop tamamdır. Görev.
I said nobody move!
Gelmiyor mu lan? Lan nereye kaçtın hemen? Üst kata mı gitti lan bu? Ben gene mi göremiyorum bunu? Lan bir alta mı indin? Yo, burada da değil. Lan nereye kaybettik adamı 2 dakikada hemen ya? Lan gelsen arkamdan. Ben de seni arıyorum oğlum ya. Kapıdan geçemiyor ya. Akıl yok. Gel buraya biraz. Tamamdır, geç. Gel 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 gel. Aferin.
Oğlum vallahi kafana sıkarım. Ben sana diyeyim.
It's on a time lock. You might as well give up now.
Hell, I can bypass the time lock. Then we just need your key code and we're good.
Stay here. You try anything and you're dead. I'm gonna check on Phil. I'll be right back.
Hop tamamdır. Bunlar burada işi hallediyor. Biz aşağı gidiyoruz yardıma. Hop bakalım dön. Pil.
I told you not to touch that alarm!
Ananı arıyor. Keşke yukarıda kalsaydık.
The SWAT team will be here any minute. I could do with some help here, Tommy.
Oraya mı gitmemiz lazım illa ananı?
Vice City SWAT, you are completely surrounded. Surrounded?
Adama bak, adamda M4 var.
Crapping themselves. You rotten bastards.
Tommy, the vault's open.
Okay, we got the SWAT retirement fund. Let's get out of here. Okay, you asked for it. You've had your last chance. They're storming the place. Take cover!
Lan Tommy vursana. Of. Lan Hillary birini vurun. Tamamdır, onu da vurduk.
That's the last of them. Go, go, go!
Tamamdır, onu da vurduk. Hemen kaç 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 kaç, hemen kaç. Dışarıyı temizledik şimdi.
Shit! Where's Hillary? I'll give him a better
Ananı sikim ya.
Hey guys, get in!
Salağa bakın.
I got you covered.
Oğlum Hillary tam bir akılsızsın ya. Tamamdır, şimdi iki tane kaldı hemen burada. Ama hemen atlayın lan ambulans buna. Pil. Atlaman lazım. Lan atlayın. Tamamdır, bu kadar. Şimdi 3 yıldızı atlatırız. Görev bu kadar baba ya. Bu kadar dünyanın en kolay görevi. 3 bölümdür uğraşacağız neredeyse ya. Hop, tamamdır. Bakın dünyanın en basit görevini yaptık. Şimdi galiba Malibu'ya gideceğiz. Kimi tarıyor lan bunlar? Yok, Malibu'ya gitmiyoruz lan. Nereye gidiyoruz acaba? Neyse biz gidelim bu yoldan akalım bakalım. Hop durdum.
We made it! We're rich!
Görev tamamlandı.
Rich!
50.000 aldık.
Well, hi there, Mercedes. Yeah, I'm a little tense.
You Tommy, what I tell ya? Fence swap better watch out when Kent Paul is in town. Come on, give me a bigger slice, mate. Come on, I gotta get some new threads.
Tamamdır. Malibu görevlerini de bitirdik. Oradan şu an para bize akacak akacak. Hemen gidelim. Şimdi ne görevine gidelim? Malibu görevlerini de bitirdik. Şu papaz işaretine bir gidelim mi ya? Papaz işareti iyidir. Bir ona gidelim bakalım. Hop. Bu görev, yani bu görevi de hallettik ya. Kafamız rahatladı biraz. Çünkü Malibu'yu aldık ama bir getiri olmadığı için tamam mı? Artık yeter diyorduk baba ya. Malibu bir para kazandırsın baba diyorduk. Ve kazandırdı. Bunda görev hala yapılmıyor mu? Yapılıyormuş. Görev yapmayacağım şimdi. Papaz ne kadar uzaktasın lan? Papaz galiba motorcu çetesinin görevleriydi. Motor yarışına mı gireceğiz şimdi? Öyle tahmin ettim. Galiba öyle.
Tommy, I really enjoyed working with you. Ain't had so much fun since the Reg and Nom, pal. Anyhow, if you need anything, you call on me, you hear?
Tabi efendim.
I always remember those I served with, and I'm sure I can help you out. You hear?
Tabi efendim.
Hey, my back.
All right, fancy clothes. Let's see what you.
Hop şöyle yapalım. Bas gaza bas gaza. Umarım motorlar daha mı hızlı lan? Yok ya, yetişiriz bir yerde. İleriden döneceğiz. Bir ateş edesim geliyor insanın ama etmeyeceğiz. Ne manevra bu be. İleride daha. Bak önüme kırma. Hop bak ananı. Bu düşme bizi zamanda 10 yıl geriye götürdü. Herkes burada düştü lan, iyi bari. Bu düşme zamanda bizi 10 yıl geriye götürmüştü. Hop tamamdır. Manevrayı çok iyi atıyoruz. Buradan döneceğiz tekrar. Onlar niye benim arkama düştü acaba lan? Bas gaza, tamamdır. Bu görev bizde ya. Ateş edersem görev iptal olur diye ateş etmeyeceğim. Hiç gerek yok risk atmaya. Lan, hop döndük. Ananı sikeyim, yanlış şey attık. Arkamdan gelen var mı? Nasıl bakacağım ya?
Çok duraksadık orada. Heh, bitti. Hop, tekrar poker görevi verdi. Gidelim bakalım. Bu sefer ne? Bu ses konudan doğru. Ne yapacağım ben anlamadım ki. Ben bir gaza mı basayım, ne yapayım? Artıyor mu şu an? Artmıyor. Ne yapabilirim? Bu sesi artmak için ses lazım bana, ses. En iyi ses deyince aklıma silah sesi geliyor. Ne yapayım? Yok yok, bu görevi anlamadım ya ben. Anlasam yaparım da anlamadım. Öldük mü? Ölmedik, iyi bari. Oo, polis öldürmek lazım galiba. Polis mi öldür demiş lan bana bu. Hop, bunu da öldürdük. Direkt tarıyorlar. Öldük ya. Abi aspirini patlattık vallahi. SWAT gel sonra bir tek vuracağım. Revolver'la yargı dağıtıyorum lan Mosaf biraz iyi olsan. 3 tane görev zaten bitti ya. Gider ayak onu da öldürdük lan. Bu görevi alttaki yazıyı size bir şey diyeyim mi? Kaçırdığım için olmadı. Ben bu kadar diyorum. Hemen şuraya gelip şunun görevini yapalım bari. Kuru kafa görevleri iyidir. Love First miydi? Bana diyor ki kardeşim moto çetesinin görevlerini tamamla diyor. Nasıl tamamlayayım ya? Lan dur motorcu. Yetişir miyiz lan o motora? Hah, gerizekalı. Öl. Öl lan. Sen bir öl bakayım. Hop, atla motoruna bu enayi.
Maalesef canım, oraya gitmeyeceğim. Hemen şöyle bir ön kaldıralım. Kaldırsana lan. Tommy ne oldu, kolunda güç mü kalmadı? Tommy'nin kolunda güç yok ya. Bakın.
I can't believe it.
Dönmüyor bu. Siz ne yapalım biliyor musun? Malibu kulübüne gidip paramızı alalım ya. En iyi ya, mantıklı yol bu. Hop şöyle hop. Bak işte. Oyun beni deli ediyorsun. Buradan yol üstüne giderken şeyi de alabilir miyiz lan acaba? Yok. O tam şey terste kalıyor değil mi? Bizim diğer para. Öldük. Nerede doğacağız acaba? Ha, iyi bari. Kötü yerde doğmadık lan. Ciddi misin? Ananı bacını sikeyim. Bir araba yok mu? Bura benim ev ama araba yok. Allah rızası için araba.
Yo, this ain't happening, man.
İlk başta Vice malikanesine gidelim. Oradaki parayı alalım. Sonra da Malibu kulübüne gidip onun parasını indirelim. Hop hadi oğlum. Burada benimmiş lan. Her yer benim. İçerisi de benim, dışarısı da benim oğlum. Şöyle şöyle hop, hop. Geri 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 geri. Tamamdır. Bakalım etrafa sağa sola. Oğlum araba sayısı mı azalmış, bana mı öyle geliyor ya? Bana küfür etme, öldürürüm ha. Bakalım malikanedeki parayı alınca ne kadar paramız artacak? Hop polise drift. Drift, <laughs> drift değil oğlum. Aradan geç makas. Tabii çok da makas sayılmayabilir de yani. Orası da pek mühim değil. Hop Vice malikanesi geliyorum. Şu aradan ananı sikeyim.
Let's move it now. I hate that woman.
Bakalım paramız var mı? 5000 indirdik. 5000 de o kadar para da vermedi aslında lan.
Forget about it.
Tamam, polisten kurtulduk. Kıyafet değiştik. Aynı kıyafeti giyerek kurtulduk. Ne kadar? 46 birikmiş. Al 46'yı ya. Burada araba var mı? Araba var tabii ki. Atla. En iyi arabalar burada oluyor lan genelde. Şimdi Malibu Kulübü. Bu sefer güvenlikler bana vuracak mı merak ettim. Çünkü sahibi benim. Onlara vurunca eskiden vuruyorlardı. Şimdi görevlerini bitirdik, vuracaklar mı bakalım.
Bak. Döneceksin gibi yaptın. Döneceksin gibi yaptın yani, orada iyiliğe kaşarlık yaptın. Ah, tamamdır. Malibu kulübü parası gelmiş. Kaç bin? 4000 olmuş. Daha az. Ama içeri girelim bakalım. Bakalım bana vuracak mı? Mesela şeyin oradakiler vurmuyor bana. Bu da vurmuyor lan. Mesela sen vuracaksın da bakayım. Bu da vurmuyor. Bir yıldız oldum ama. Kendi mekanında kavga çıkarttım diye. Sen vuracaksın lan. Seni ben öldüreyim. Senin pompalın vardır, onu alayım. Yokmuş. Bir üst kata çıkalım bakayım. Sonuçta benim mekanım yani. Soyguncu. Al bunu. Bıçağımız var. Buradan da artık soyguncu kıyafeti alabiliyoruz. Hayata bak. Oğlum Tommy bıçakla bıçakla. Tamamdır. Polis, ben seni kelleni alsam problem olur mu? Tamamdır, ben kaçar. Kaç? 360 birikmiş. İyidir. Arkadaşlar bugünlük bu kadar, save'imizi alalım. Rahatımıza bakalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Buraya kadar izleyen herkese bir O7 diyorum. Şöyle bir kaydımızı alalım. Üst üste kayıt alınabiliyorum bu arada. Bilerek böyle kaydediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bir O7.
Lan Cengo, bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Bizden iyisinin amına koyayım.